Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Ya yanlışlıkla tıkladım. Sonradan, tamam mı? Bir puan kaybettim. Şimdi de açayım derken bir puan kaybettim. Yani kaydı. Bu spayı bir yenelim. Bana goller attı. Şu an 2-2 çok çatışmalı ve Balık Reis her zaman kazanır. Aynen abi, biz her zaman kazanırız. Oo, Mario. Beni yenemezsin evlat. Sen bizi herkes yeneriz. Aynen öyle. Sen kimsin de Mario? Niko'muş. Mario'sun sen bir kere. Ama olamaz, gol yedim. Ya bu abi nasıl vuramadık ya? Ne bileyim abi ya, sen kontrol ediyorsun zaten. Abi bak, beleş gol. Golümü yiyeceğim ben. Beleş gol, beleş gol. Kazandın, kazandım. Aynen be, kazandın. Aferin. Ben bir kekomumdur. Beni hiç kimse yenemedi şu ana kadar. Anladın mı sen ya? Lan direkt gol attın. Atarız biz kardeş. Bak bir tane daha atıyorum. Olamaz. Kendi kaleme attım. Ha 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 ha. Bu arada seslendirme yapıyorum. <laughs> Gol attık, gol attık. Olamaz. Bir tane eziye yenildik. Bak yenersen benim kanalıma abone olursun he. Bak. Bak ablacığım. Yenersem sen benim kanalıma abone olursun. Sen yenersen ben senin TikTok kanalına abone olurum. He, siz de yapmayı unutmayın. He, abla. Değil mi mavi keko? Aynen abi, ama bir daha bana mavi kekom deme. Mavi keko. Ya. Mavi keko demeyecektim. Sen kendin dedin. Aa, şimdi kanalıma abone olmak zorundayım. Çünkü YouTube'dan. TikTok'ta değil. 1050 Yavuz abimden çoro çoro ne şey hareketlerini öğrendim ve seni yeneceğim. Hani dur lan. Aynen abi, biz her zaman en güçlüsüzdür. Bunları da yeneriz. Olamaz. <laughs> Ne demiştim ben size? Sen bize mi gol atacaksın la? Bu sefer böyle konuşacağım. Atamazsın.
Bak gol attık işte. Olamaz. Son hareketi. Yine gol yedim. Olamaz. Merhaba. Siz bana yenemeyeceksiniz. Yenersiniz. Bana en saçma şeyini söylersin. Sen yenersin. Peki ben yenersem bana da abone olursun. Tamam. Olamaz. 2-0. Bak 2-0. Bak üçüncüyü de atıyorum. Ve 3. Olamaz. Yenildim. Aynen abi. Aynen mavi keko kazandık. Aa, abi tamam mavi keko ne dedim ya? Ama sen nasıl kendine dedin? Falan rakip seslendirme yapmayacağım. Farklı farklı sesler aramaya çalışıyorum ama yapamıyorum. Abi gol attık direkt ya. Aynen he. Abi bak tekrar gol attık. Abi bak.
Abi 5 liram daha var.
Oo. Efe Bey Keko gibi para kazanıyordu. Borç verirsin değil mi? Abi vermez o ya.
Aa, çok.
Abi gol attık. Biz böyle para kazanacağız. Tamam. İniyorum sana.
1 lira.
Abi yine gol attık.
1 lira ver.
Ne bilirsin?
Sana 1 lira.
Aa, PlayStation'a bile
Sana şu parayı vereyim.
Yok yok. Tüm parayı vermiyorum.
5 lira.
Arkadaşlar biz konuşma yapacağız. Babam versin oğlum. İkimiz oynarız. <laughs> Abicim sen çok güçlüsün ya. Abi öyle söylediğin için çok teşekkürler. Ben iyi oynarım. En son sen de görmüştüm de. Ben de birazcık kendime eğiteyim dedim. Ve böyle oldum. Oo, benden mi gördün lan? Arkadaşlar bakın Nick Fury ile savaşacağız. Yani şey Marvel'daki Nick Fury. Her zaman bizden başlıyor. Geber. Abi gol attık. Abi yanlış anlama ama ben yoruldum ya. Ne yorulması? Ben de seni kontrol ede ede birazcık yoruldum derim ama. Bak gol attık. Gol attık. Gol attık. Aynen abi gol attık.
Bu videoyu sabah çekiyorum ama akşam yayınlamış olacağım. Önceden biliyorsun. Bro. Ben ya arkadaşım şu skin kostümleri istemiyorum. Skin derken. Abi bak beleş gol attık. Aynen ha. Beleş gol atacağız. Beleş gol atacağız. Beleş gol attık. Beleş gol attık. Aynen beleşli. Boom! Osmanlı tokatı. Abi çok iyi vurduk ya. Herkesi tokatlayacağız. Biz bir kere herkesi tokatlarız. Abi bu biraz iyi oynuyor. Yo, biz daha iyi oynuyoruz. Yine de. Bak gol attık. Aynen. Gol atacağız. Evet. Ya. Abi yardım et. Bu biraz iyi oynuyor. Aha beleş gol. Aynen lan. Beleş gol atacağız abi. Bayıldı. Bayıldı ya. Abi nasıl değerlendiremedin ya. Abi kafam. Osmanlı tokatı atıyoruz resmen ya. Yanlış anlamayın ha. Bundan sonra seslendirmeyeceğim hiçbir şey. Seslendirme abone ile like'a göre olacak. Manyak. Voleybol oyunu 2 yazacağım. Başlıyor herhalde. Yeah. Oo, mosmor. Mor da güzel bir renktir. Ben de seviyorum. Ulan ya bu kekoyu hızlıca yendik. 71'i ikinci zordu biraz. Oo. Ben yeni keko şapkası istiyorum. Yok lan ben keko şapkası istiyorum dedim. Bu güzelmiş. Neyse. Değil mi? Mavi şapka daha güzel bir kere. Spiderman. Spiderman! Olamaz. Bir tane gibi diyorum. Boom. Lol.
Bu. Bak be, zıplayamadı. Diyecektim ki. Çok korktum. Şimdi ağzına sıçırım seni diyor resmen. Aslında ben senin ağzına <laughs> çok iyiydi. Arkadaşlar şimdi Osmanlı tokatı. Boom! Osmanlı tokatı. Böyle oldu adam. Bu da son maç olsun hadi. Ablacım bak gelmeyecektin karşıma. Aynen abi gelmeyecektin. Lan ben sana konuşma demiştim ya. Tamam abi ya, bir daha konuşmayacağım. Lan arkadaşlar hadi bunu da yenelim madem girmişken. Şöyle hazırlanayım. Şurada resmini çektim. Arkadaşlar şimdi bu video buraya kadardı. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.